Şimdi bu gece Efendi Hazretlerimizin vefat gecesi değil mi hocam? yirmi üç. Bugün yirmi üç mü? Bugün Zilkade'nin kaçı? Bugün yirmi beşinci gece. Bu gece defin gecesi. Dün gece Efendi Hazretlerimiz saat bir sularında vefat etti. İşte bir elliye kadar kalp masajı falan uğraştılar bir saat kadar. bir ellilerde ilan edildi. Yani yirmi üç Zilkade'ydi dün gece. Yok, dün yirmi dört Zülkade'ydi. Diyor, bugün yirmi dört Zülkade. Bu gece Zülkade'nin yirmi beşinci gecesi. Efendi Hazretlerimiz çok mübarek bir iş. Anlatacağız, Zülkade'nin yirmi beşinde defnolunmuş. Biz o zaman bunları bilmiyorduk. Yani Zülkade'nin yirmi beşini biliyorduk da Zülkade'nin yirmi beşini üç sene evvel bu faziletleri bilmiyorduk. Zülkade'nin yirmi beşinde neler olmuş? Şimdi onları anlatacağım. Yani yarınki gün. Ve bu gecenin namazı ve bu gece Zülkade'nin yirmi beşinci gecesindeyiz. Hem de Cuma gecesine çattı. Her sene çatmaz. Hem Cuma gecesine çattı. Yarın da Cuma'ya çattı. Hem de Zülkade'nin zaten Perşembe, Cuma, Cumartesi orucu, Haramay orucu var ama yarını tek tutan için ne kadar müjde var? Onu da konuşacağız. Zülkade'nin yirmi beşi olduğunda. Yani bu gece Efendi Hazretlerimiz e, aynı aynı cenaze namazı Cuma kılındı. Yarın da yirmi beşi Cuma. Üç sene sonra aynı güne geldik. Defin itibariyle. Defin itibariyle aynı güne geldik. Cuma kılındı ve Cuma'dan sonra defnedildi ya. Yarınki gün işte o, o gündür. Ee, yirmi beş e, Zülkade yirmi beşe bağlayan gece vefat etmedi ama yirmi beşinci gün defnedildi. Anladınız mı? Ha, bu çok önemli bir mesele. Çünkü yirmi beşte neler varmış, neler varmış. Efendimiz'in vefat, ya diyordum ben kendi kendime, biliyor musun? Allah Allah, hani biz çok önemli günlerden birinde denk gelir. Veya da cuma denk gelir, cuma gecesi denk gelir, vefat falan böyle bir şeyler düşünüyorduk. Bu olmadı. Halbuki bizim cahilliğimizden. Aslında şöyle bir şey de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela Rebiülevvel on iki vefat etti. Mesela Rebiülevvel on iki Mevlid günüydü. Yani doğduğu gündü. Ve lakin mesela niye e, hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yirmi yedinci gece vefat edebilir, Ramazan, şu bu, çok önemli geceler var, günler var. Öyle değil. Çünkü diyor ki o öyle büyük bir zattır ki o bir mübarek gecede vefat etmesinden kendi bereket kazanmaz. Onun için o gece zaten mübarek, Mevla onda onu yapmaz. Başka normal bir gecede günde yapar. Çünkü onun vefatı Allah'a kavuşması şebarusundan o normal gece faydalanır. Bilmiyorum ne dediğimi anlayacak kadar kafanız çalıştı mı? Bu bir. İki, meğer normal gece değilmiş.
Yani Efendi Hazretlerimizin defnedildiği gece ve gün, yani defnedildiği gün diyelim, defnedildiği gün normal bir gün değilmiş. Çünkü neden? Zilkade'nin yirmi beşiymiş. E Zilkade'nin yirmi beşi çok büyük önem arz ediyormuş. E biz onu üç sene sonra biz kitaplarda bunu Zülkade'yi araştırırken bulduk. Haram Aylar kitabı hazırlıyorum. Orada birinci bölüm Zülkade bölümü olacak. Çünkü Zülkade hakkında kitap yazmadım hiç. O oranın birinci bölümünü teşkil ediyor. Orada çıktı. Onun için Efendi Hazretlerimizin vefatının üçüncü sene-i devriyesinde Müceddit Mahmud Efendi Hazretleri'ni hasretle minnetle yad edeceğim programa tüm işte erkekler, kadınlar e, davetlidir demişler. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş Cuma, yani yarın, yarın Cuma e, yirmi otuzda akşam ezanını hemen yanda cami var. Başakşehir Gençlik Merkezi. Bu Başakşehir Gençlik Merkezi'nin adresi bizim sitede net var mı hocam? Şeyin yanı dedik buraya. Niye böyle konuşuyor ya? Yazmış buraya. Kim yazmış bunu? Ben bunu anlamadım. Bu yazı uygun bir yazı değil. Ee, şeyin yanı dedik daha. Millet Millet Bahçesi varmış Başakşehir'de. Millet Bahçesi'nin yanındaki salon. Orada yanında da cami varmış. Tamam. Adı ne? Başakşehir'de Merkez Camii diyorlar. Ee, salonun yanında büyük, çok büyük cami var. Dolayısıyla akşam namazını o camide kılacağız. İnşallah. Çünkü akşam namazını kılar kılmaz, sünneti kılsak, evvabin kılsak hemen program başlıyor. dokuzda yani yirmi birde, yirmi birde program başlıyor. Ona göre biraz erken gidin. Çünkü yaklaştığınızda park sorunu, park sorunu da olmaz diyorlar. E İşte park meselelerinde sıkıntı olma durumu var. Metro ile gelene kolay da metro yakınında, hemen dibinde metro var. Metro ile gelen araba park sorunu çekmez. Ve lakin e, işte arabayla gelen falan biraz erken gelip şu akşam namazını cemaatta kaçırmasın. Programı da kaçırmasın. Program başından beri zaten iki buçuk saat sürecek en fazla. Yani yirmi birde başlayacak, yirmi üç otuz son. Çünkü oradan metroya yetişmek isteyene on ikide de metrolar herhalde kapanır. Onun için yirmi üç otuz, belki yirmi geçe bile çıkanlar çıkabilir artık. Hatim dualarını sona bırakıyoruz. E, hatim dualarını sona bırakacağız mecburen. Bayağı hoca efendiler de konuşmalar yapacaklar. Onun için on beş dakika on beş dakika. Hoca efendilere de pay kalmıyor. on beş dakika on beş dakika. Çünkü önemli konular kısa kısa konuşulacak. Ve böylece iki buçuk saat içerisinde inşallah bitecek. Ee, yirmi otuzda o Merkez Camisi'nde, Millet Bahçesi'nin oradaki cami-i şerifte akşam namazını kılarız.
Oradan da salona geçeriz İnşallah Rahman. Ee, bu çok önemli. Ee, kadınlara da yer var. Efendi Hazretlerimizin tasarrufunu devam ettiğini ve hayatta olduğunu ve rabıtasının devam ettiğini, yoluna bağlı olanlar bulunduğunu, onu muhafaza edenlerin çok olduğunu göstermek için Allah Rızâsı için, Efendimiz'in hatırı için iştiraki artıralım. Bu bir mesajdır. Bu bir mesajdır. Bu mesajda yerimiz olsun. Yarın Efendi Hazretlerimizin, bak Trabzon'dan gelmiş Hacı abi, sırf Efendi'nin seneyi devriyesi için. Uyanık adam Trabzonlu olması hasebiyle bir gün evvel gelmiş, bu sohbeti de kaçırmamış. Kafası çalışanlar böyle yaparlar. Hocam Samsun'dan gelmiş, e, Ahmet Molla hocam benim kıymetli hoca kardeşim. Efendiyi hiç bırakmayan adamdır, şahit etlik ederim. Bak Samsun gelmiş. Bizim İstanbul ayakta uyuyorlar şu anda bu. Bizim bu mahalleler zaten Fatih'in en bozuk mahalleleri. Buranın en bozuk mahalleleri bu bizim buraya düşmüş. Ha, ben burada otuz sene evvelden beri cemaatle namaz kılıyorum, hatimle namaz kılıyorum, on kişi cemaat olur. Bu mahalleler, bu etraftaki mahalleler hiç cemaate gelmez. Hani Fatih diyorsunuz ya, en bozuk yer Fatih'tir. Ben size söyleyeyim. En bozuk yer Fatih'tir. Esasen en bozuk yer Fatih'tir. Camilerde cemaat memaat olmaz. Bana sor, ben Fatih burada doğdum. Bütün şeyin kalesidir bu. C H P'nin kalesiydi esas. Yani Efendi Hazretleri'nin hizmetlerinden sonra biraz e, biraz dönme durdu ama o da ayrı bir şey yani. Ama C H P oftan aday koyarsa C H P kazanır ha. Burada öyle bir tehlike var. Evvelce C H P kazandı. Niye? Adayı oftan koyarsa çok sıkıntı var. C H P kimden koyarsa kazanır. Oftan koyarsa, hangi parti koyarsa kazanır. Bu da büyük bir sıkıntıdır. Birçok Çarşamba'nın mahallelerinde Ekrem'e rey çıktığı kesinleşti. Niye? Trabzonlu meselesinde. Bu da büyük bir sorun teşkil etmektedir. Biz adamın Müslüman, ehli sünnet ve takva sahibi olmasına göre tercih yaparız. Hemşericilik İslam'da olmaz. Olur. Nerede olur? Asker arkadaşındır, yol arkadaşındır, hemşerisindir gibi. Tabii ki ona öncelik bir vefalılık yaparsın. Ama adam Allah'ın yolunda değilse ben ona ne iyilik yapayım ya? Bu da bir arada sokuşturduk bunu da. Yani bu çok önemli bir sokuşturmadır. Bunu anlayan anlar. Evet. Onun için yarın, bak Urfa'dan geldi bizim mübarek. Herkes bir taraftan geldi. Sene-i devriye çok önemli. Her sene sene-i devriye daha büyük salonlar tutarak Efendi Hazretlerimizin tasarrufunun devam ettiğini aleme göstereceğiz inşallah. Hiç merak etmeyin. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu.
Efendim artık salonlarda bakalım işte. Salonlar yetmediği yerde Allah külliyemizi bize iade edecek inşallah. On binlerce metre yerler yapacağız inşallah. On binler, yirmi binler, elli bin gelse sığacak yerler yapacağız inşallah. O zaman salonlarla da işimiz kalmayacak inşallah. Tamam mısınız? Söz mü? Yaşadıkça Efendinin sene devriyesine katılacağız inşallah. Yaşadıkça. Tamam.